Selam, bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır yapmayı düşündüğüm bir video yapacağım. O da seri olmayan, yani tek kitaplık fantastik ve bilim kurgu kitaplar. Özellikle de benim favorilerimden bahsedeceğim. Yani size tek kitaplık olan bütün fantastik ve bilim kurgulardan bahsetmeyeceğim. Böyle olup aynı zamanda benim aşırı derecede çok sevmiş olduğum kitaplardan bahsedeceğim. Daha da uzatmadan başlamak istiyorum. Yine elimde bir sürü kitap var her zamanki gibi. Çünkü konu fantastik ve bilim kurgu olunca benim okuduğum kitapların sonu gelmiyor anlaşılan. <laughs> Bu yüzden hemen başlıyorum. İlk olarak geçen yılın ilk okuduğum kitabından başlayacağım. Ee, aynı zamanda geçen yıl bu kitabı okudum. Daha yılın ilk kitabıydı ve anında direkt favorilerime girdi. O da Tuz ve Keder Evi. Bu kitap aynı zamanda Barbie ve on iki Dans Eden Prenses'in uyarlaması. Yani şöyle düşünün, Barbie ve on iki Dans Eden Prenses ama onu korku, gerilim ve fantastik hali. Özellikle korku kısmı gerçekten çok iyiydi. Yani normalde kitap okurken çok korkan bir insan değilim ama bu kitabı okurken gerçekten tüylerim ürpermişti. Yani böyle bayağı germişti, beni bayağı gerip korkutmuştu. Bu yüzden korku yönünden çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda konusu da çok ilginç. Çünkü on iki tane kardeş var ve bunlar lanetli olduğuna inanıyorlar. Çünkü sırayla ölmeye başlıyorlar. Ve e, aynı zamanda işte bir sürü kitap bir sürü balolardan, ölen kardeşlerden, lanetlerden, işte en küçüklerinin hayalet görmesinden oluşan bir kitap. Tema, yani bu atmosferi gerçekten harika. Şu an dışarıdan bir geçiyor, bir ses geliyor. Acaba size geliyor mu bilmiyorum. Ve aynı zamanda tek kitaplık. Bu yüzden eğer bir seriye başlamak istemiyorsanız ama böyle size Barbie <laughs> havasında bir gerilim kitabı okumak ilginizi çekerse bu kitabı her zaman öneririm. Ve birçok da arkadaşıma önerdiğim bir kitap. Gerçekten çok güzel bir kitap çünkü. <laughs> Tek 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 olumsuz şeyim o da e, kitabın içindeki mitolojik ve fantastik kısımlar çok aniden kitaba giriyor. Yani siz sadece gerilim ve korku unsurları beklerken kitap bir anda fantastiğe dönüşüyor. Ve bu ilk dönüşüm aşaması biraz şok etkisi yaratıyor. Bu yüzden o kısmı biraz ağır, yani çok hızlı geçiş olmuş. Biraz daha yedirerek fantastik olduğunu söyleyebilirlerdi. Ama kitabın siz fantastik olduğunu ve mitolojik olduğunu bilirseniz bence e, bu yani sürpriz olmaz size. Kitap fantastik. Konusu ilginizi çektiyse kesinlikle öneririm. Sıradaki kitabıma geçiyorum. Kitapları daha hızlı hızlı anlatacağım dediğim gibi çünkü bir sürü kitap var ve sonsuz uzunlukta bir video istemiyorum. Eğer gösterdiğim kitaplardan herhangi birini fazladan merak ediyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Size kitap kitabı anlatabilirim. Kitap hakkında konuşabiliriz. Instagram'a yazab- Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Çünkü kitap hesabımı aşağı her zaman bırakıyorum. Oradan bana D M atabilirsiniz. Yine kitaplar hakkında konuşabiliriz. Şimdi devam ediyorum. Şimdi göstereceğim kitap bir Alice Harikalar Diyarında uyarlaması. Ama içinde Alice yok. Biz e, Kızıl Kraliçe'nin Kızıl Kraliçe olmadan önceki hayatını okuyoruz bu kitapta. O da Marissa Meyer'den Kalpsiz. Benim yine en sevdiğim kitaplardan biri. Gerçi bu videonun Çoğu benim. Yani bu videoda gösterdiğim kitapların hepsi benim en sevdiğim kitaplar. Çünkü size onları önermek istiyorum. Ve Kalpsiz de çok sevdiğim bir kitap. Bunda da Cat'i, yani Kızıl Kraliçe'yi sadece sıradan bir genç kızkenki hayatını okuyoruz. Biraz kalın bir kitap ama e, yani çok kolay yazılmış. Yani dili çok basit. Bu yüzden kolay okunuyor. Zaten bu kitapla ilgili tek olumsuz diyebileceğim şey dilinin basit yazılmış olması. Yazar çok sevdiğim bir yazar ama bence yazdığı kitapların arasında en basit dillisi Kalpsiz. Ama <laughs> bunu geçersek yani dili basit olduğu için çok hızlı okunan bir kitap. Ve konusu çok güzel. Çünkü harika bir aşk okuyoruz. Konusu da şöyle: Cat e, işte Harikalar Diyarı'nda yaşayan sıradan bir genç kız ve kendisi ileride pastane açmak istiyor ama bunlar yani soylu bir aileden geliyor. Bu yüzden ailesi bunun bir pastane açmasını çok güzel görmüyor. Hatta hiç hiç onaylamıyor. Nasıl açacak hiç fikri yok ama Cat e, en sevdiği yardımcısı, aynı zamanda en yakın arkadaşıyla bir pastane açmak istiyor. Bu sırada da ülkenin kralı Cat'e göz dikiyor ve onun, yani genç, çok yaşlı bir insan değil, evlenecek birini arıyor ve Cat'i çok uygun görüyor. Bu yüzden Cat'le evlenmek istiyor. Ama Cat'in gözü de başka birine kayıyor. O da e, kralın soytarısı Jester. Ve biz bu hikayeyi okuyoruz. Harika bir kitap. Gerçekten çok keyifli bir kitap. Arkasında da şey yazıyor zaten. Harikalar Diyarı'nda dehşet saçmadan önce ve kötü namlı kupa kraliçesi olmadan önce yalnızca aşık olmak isteyen bir genç kızdı. Çok eğlenerek okuyabileceğiniz, özellikle dediğim gibi Harikalar Diyarı'nda geçen kitapları seviyorsanız bu kitaba bayılacaksınız. Ben şahsen çok seviyorum. Keyifle okuyabileceğiniz bir kitap. Harikalar Diyarı hakkında en ufak bir şey bile bilmiyorsanız yine yani anlayabileceğiniz bir kitap. Çok da böyle aşırı Harikalar Diyarı bilmek zorunda değilsiniz. Alice Harikalar Diyarı'nda hikayesini bilmek hiç zorunda değilsiniz. Dediğim gibi Alice'de hiçbir alakası yok kitabın. Sadece Harikalar Diyarı'nda geçiyor. Onun dışında bir şey bilmek <laughs> zorunda değilsiniz. Ve devam ediyorum. Şimdi size vampirli bir kitap önereceğim. Eğer vampirli bir şeyler okumak istiyorsanız ki e, fantastik seven çok çoğumuzun vampirler e, böyle hassas noktası bence. En azından <laughs> benim için öyle, vampirler en sevdiğim e, fantastik kitap türü olabilir. O zaman size tek kitaplık bir kitap önereceğim. Benim çok sevdiğim bir kitap, aşırı keyifli. Tek olumsuz yanı ana karakterin biraz gıcık olması azıcıkın ama onun dışında yine de sevdiğim bir karakter olmuştu. O da Buz Kent'in en soğuk kızı. Bu kitap e, şu an ne kadar satışta var emin değilim. Çünkü eskiden satılan bir kitaptı ve uzun zamandır kimsenin elinde görmedim. Ama konu bakımından çok keyifli bir kitap ve aşırı aşırı derecede hızlı okunan bir kitap. Vampirler var, e, gayet eğlenceli. Size konusunu anlatmak istiyorum. Şimdi Tana adında bir kızımız var. Tana'nın yaşadığı bu dünyada vampirler bilindik şeyler. Yani insanlar vampirlerin olduğunu biliyor ve vampirler buz kentlerde yaşıyor. Buz kentlerde, buz kentlere insanlar da girebiliyor ama sadece kendi isteğiyle ya da vampir hastalığını kapmışsa ve vampire dönüşecekse o zaman buz kente hemen atıyorlar, tıkıyorlar onu.
E, düzenli olarak buz kentlerden canlı yayınlar yapılıyor ve hani bir nevi reality show gibi bu vampirlerin buradaki hayatını durmadan kameraya alıyorlar. İşte bu vampirlerin ha- hayranları var. İnsanlar buraya girmek istiyor ama hani aslında buraya girmenin ne kadar kötü bir şey olduğunu e, sadece hani büyükler farkında. Gençlerin çoğu işte böyle aptal aşık bir şekilde vampir olmak istiyor. Böyle bir dünyada yaşıyor Tana'mız. Ve bir gün e, arkadaşlarıyla bir partiye gidiyor. Bu partide sızıyor. Ve uyandığında bir bakıyor ki herkes ölmüş. Partideki herkes ölmüş. Sadece yatak odasında bağlanmış bir vampir var. Partinin, yani partinin <laughs> gerçekleştiği evin yatak odasına bağlanmış bir vampir var. Ve aynı zamanda eski erkek arkadaşı da orada. Sadece bunlar, bunları buluyor. Yani partide diğer herkes ölmüş. Ve hikayemiz bu şekilde başlıyor. Aşırı keyifli bir kitaptı. Yani çok eğlenceli ve her zaman sonra, yani bir sonraki say- bir sonraki sayfada ne olacağını tahmin edemediğim bir kitaptı. Çünkü belli bir gidişatı yoktu. Yani işte demiyorsunuz, aa evet bunu yapacaklar, bir şekilde şuraya varacaklar, bir şekilde şu olacak diyemiyorsunuz. Yani diyorsunuz ki e, bu, bu hikaye nereye gidiyor? Yani gerçekten bana çok gerçek hayattan gibi hissettirdi. Çünkü hikayenin belli bir gidişat noktasını kestiremiyorsunuz. Yani böyle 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 gidiyor hikaye. <laughs> Bu yüzden ben çok keyif almıştım. Asla sıkılmadım okurken. Yine çok kalın bir kitap değil ve aynı zamanda tek kitaplık vampirli bir kitap. Bence çok kaçırılmaması gereken, yani fantastik sevenlerin kaçırmaması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ve yine öneririm. Şimdi size benim çok sevdiğim bir yazar olan Neil Gaiman'ın favori üç kitabımdan bahsedeceğim. Bunların hepsi e, tek kitaplık. Tek ortak noktaları yazarın Neil Gaiman olması. Üçü de fantastik. Belki biraz bilim kurgu diyeceğim de emin değilim. Yani fantastik diyebiliriz. Ve üçü de birbirinden güzel kitaplar. İlk olarak çoğunuzun bildiğini düşündüğüm bir kitaptan bahsedeceğim. O da Coraline ve Gizli Dünya. Bunun eğer kitabını okumadıysanız animasyonu da öneririm. Animasyonu da bir kitap kadar ürkünç ve keyifli. Her ne kadar çocuk animasyonu olarak geçse de kesinlikle çocuklar için olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çok tüyler ürperten bir hikaye. Gerçekten yani korkunç bir hikaye. Okurken e, beni çok ürküttü ama yazılar kocaman, kitap incecik, yani çocuk kitabı gibi. Ama içinde <laughs> okuyabileceğiniz en ürkünç hikayelerden biri var. Aynı zamanda fantastik. Eğer konusunu bir şekilde bilmiyorsanız, yani animasyonunu hiç duymadıysanız, kitabı hiç duymadıysanız size konusundan bahsetmek istiyorum. Coraline adında bir kızımız var. Bu ailesiyle yeni bir yere taşınıyor ama bu yerde aşırı sıkılıyor. Yani yapacak kimse yok. E, komşuların hiçbiri eğlenceli değil. Genellikle yaşlı insanlar. Böyle eğlenceli bir şey bulamıyor. Ailesi Coraline'le hiç ilgilenmiyor. Yani gerçekten aşırı derecede sıkılıyor. Bir gün e, gizli bir küçük bir kapı buluyor ve bu kapıdan geçtiğinde aynı yere çıkıyor. Ama her, her şey olmasını istediği gibi. Yani ailesi bununla ilgileniyor. E, yaşadıkları o çevre çok eğlenceli bir yer. İşte komşuların hepsi aslında çok eğlenceli şeyler, ne bileyim birinin fare sirki var, birileri şarkı söylüyor falan filan gibisinden.
Aynı yer fakat eğlencelisi ve Coraline'in kesinlikle yaşamak isteyeceği bir yer. Ve burada öteki ailesiyle işte e, sık sık öteki ailesiyle buluşmaya başlıyor. Çünkü burası onun çok hoşuna gidiyor. Kitap bu şekilde başlıyor ve sonra olanları okuyorsunuz. Aşırı derecede ürkünç bir kitap. <laughs> Yani çocuk kitabı olarak önermem, her ne kadar çocuk kitabı olarak ise. Çünkü benim kardeşim bunun animasyonunu izlediğinde bayağı uzun bir süre korkmuştu yani. <laughs> Biraz ürkünç. Yani korkunçtan çok dediğim gibi ürkünç. Ama ilginizi çektiyse mutlaka önereceğim bir kitap. Ben de yani çocukken değil, gayet on yedi on sekiz yaşlarımdayken okumuştum. Ve çok keyif alarak okumuştum. Şimdi devam ediyorum. Yine Neil Gaiman'ın kitaplarından. İkinci bir göstereceğim kitap da Yıldız Tozu. Bu da aynı böyle masal gibi fantastik bir kitap. Eğer masal, çocukluğunuzda masal okumayı seviyorsa, <laughs> eğer çocukluğunuzda masal okumayı seven biriyseniz bu kitap sizi bence çocukluğunuza götürecek. Çünkü o kadar masal havasında ki anlatamam. Hatta e, bölüm başlıklarını göstermek istiyorum size. Bölüm başlıkları çok güzel. Yani size böyle sihirli yazılmış gibi hissettiren bir kitap. Konusu da çok hoş. Ee, ve aynı zamanda kitabı birden farklı kişinin ağzından okuyorsunuz ve sonuçta e, sonunda bu bütün anlatılan hikayeler birleşip belli bir tane hikayeyi oluşturuyor. Bu bence çok akıllıca ve hani güzel yazılmış bir kitaptı. Konusundan bahsetmek istiyorum. Tristan adında bir gencimiz var. Tristan bir e, kızdan hoşlanıyor ve onunla evlenmek istiyor. Tristan'ın yaşadığı kasaba da belli bir kısmı bir duvarla ayrılmış dur- durumda. O duvarın arkasında hiçbir şey yok ama yine de herhangi bir insanın o duvarı geçmesi yasak. Duvarın bir bekçisi var ve kimseyi içeri almıyor. Yani tamamen yasaklı bölge ama duvardan sonra da belli bir şey de yok gibi görünüyor. Bu yüzden insanların çok da ilgisini çekmiyor açıkçası. Çok umursamıyorlar. E, Trist, neyse işte Tristan bu hoşlandığı kızı bir gün yemeğe çıkarıyor ve diyor ki hani ben seninle evlenmek istiyorum. Hani ne yapmam lazım, ne olur hani senden çok hoşlanıyorum falan. Ama kızın aslında gönlü başka birinde. Bun, bunlar konuşulurken bir tane yıldız kayıyor ve kız diyor ki bana şu düşen yıldızı getirirsen benimle evlenebilirsin. Hani ona imkansız olan bir görev vermek istiyor. Böylece hani evlenmek zorunda kalmasın ve hayalleri de yıkamasın, ona umut vermiş olsun gibisinden. Neyse bu düş, e, kayan yıldız duvarın diğer tarafına düşüyor ve Tristan da kızı çok sevdiği için bir şekilde bu yıldıza ulaşmaya çalışıyor ve sonrasında başa, eh, başına gelen olayları okuyoruz. Kitabın konusu bu. Adı Yıldız Tozu. Zaten hani yıldızdan geliyor ama o kadar keyifli bir kitaptı ki dediğim gibi masal okumayı seviyorsanız bu kitap tam anlamıyla masal havasında. Aşırı keyifli. Tek kitaplık seri, ince, kolay, yine yazılar büyük. Kolayca okuyabilirsiniz. Öneririm eğer ilginizi çektiyse. Şimdi size Neil Gaiman'dan son bir kitap daha önereceğim. Aslında Neil Gaiman'dan daha fazla kitap okudum ama bu göstereceğim, yani üçüncüsü de bu. Bu göstereceğim üç kitap benim yazardan favorilerim ve kesinlikle herkese önereceğim kitaplar. Çok seviyorum. Bu üçüncü kitabımız da Mezarlık kitabı. Ee, yine çok fazla insanda görmediğim bir kitap. Ee, içinde çizimler olan, yazılarının çok küçük olmadığı hoş bir kitap. Çizimleri göstermek istedim ama heh, <laughs> kaçırdım. İçinde çizimler olan bir kitap.
Çok hoştu. Yani bu kitabın konusu çok ilginç ve çok farklı. Çünkü Bod adında e, bir mezarlıkta büyümüş bir çocuğun hayat hikayesini okuyoruz. Her bölümde de biraz büyümüş halini okuyoruz. Yani çocukluğundan başlayıp e, gençliğine gelene kadar mezarlıktaki hayatını okuyoruz biz Bod'un. Bod da zaten Nobody'den geliyor. Hani adı hiç kimse. Ve Bod'u bu kadar ilginç kılan şeylerden biri hayaletler tarafından yetiştiriliyor olması. Çünkü ailesi e, ölüyor kitabın başında ve Bod işte bu mezarlığa geliyor. Bu mezarlıktaki hayaletler Bod'u büyütüyor. Kitabın konusu tamamen bu. Okurken çok keyif aldım. Aşırı eğlendim ve Bod'a çok ısındım ya. Hani böyle kendim yetiştirmişim gibi hissettim Bod'u. Konusu ilginizi çekiyorsa bu kitabı kesinlikle öneririm. Çünkü benim yazardan favori kitabım bu. Yani diğer kitaplar da güzel. Özellikle Caroline ve Gizli Dünya mükemmel. Ama bu kitap benim favorim. Çünkü o kadar ısındım ve anlatılan hikaye o kadar ilginçti ki daha önce okuduğum hiçbir şeye benzemiyordu yani. Yazarın hayal gücü kesinlikle uçmuş bu kitabı yazarken. Çok farklı bir şey anlattı bana. Çok farklı bir hikaye anlattı. Bu yüzden ilginizi çektiyse bu kitabı kesinlikle öneririm ya. Harikaydı. Kesinlikle harikaydı. Ve Neil Gaiman kitapları bitti. Şimdi e, normal karışık kitaplara geri dönüyorum. Şimdi e, size bir tane bilim kurgu kitabı göstereceğim. Normalde videoda çoğunlukla fantastik gösterdim ama seri olmayan bir tane bilim kurgu kitabı var. Çok fazla kişinin görmediğini, yani okumadığını gördüm. Ve kesinlikle daha fazla bilinmeyi hak ediyor. Çünkü zombilerle ilgili bir zombi kitabı. Ama o kadar orijinal bir konusu var ki özellikle hani gidişat, sonu, olaylar, her şey çok orijinal. Ve zombili seri olmayan bir kitap çok görmedim ben. O da Tüm Sırların Sahibi Kız. Ben bu kitabın açıkçası zombilerle ilgili olduğunu bilmiyordum bile. Okumaya <laughs> başladığımda fark ettim ki zombilerle ilgili ama onlara zombiler demiyorlar. Acıkmışlar diyorlar ki yani aynı şey, insanları yiyorlar. Bu yüzden acıkmışlar, işte hep açlar. Ko- e, kitabı da küçük bir kızın ağzından okuyoruz. Çok keyifli bir kitap. Size bu kitabın konusunu anlatmayacağım. Çünkü bence okurken <laughs> öğrenmeniz gereken bir konusu var. Çok keyifli, çok ilginç, çok orijinal bir zombi kitabı. Eğer zombi konusunu seviyorsanız, bilim kurgu işte bu şekilde bilim, zombilerle ilgili bilim kurguları seviyorsanız bu kitabı mutlaka seversiniz. Bu kitabı yüzde yüz seversiniz. Zaten e, zombi konulu filmleri seven birine önermiştim ve çok sevmişti. Yani hayal kırıklığına uğramamıştı. Bu yüzden siz de seviyorsanız bu kitabı size de öneririm. Tüm Sırların Sahibi Kız. Kalın bir kitap ama yani çok hızlı okunuyor çünkü hep ne olacağını merak ediyorsunuz ve aksiyon dolu. Çok keyifli ve ana karaktere çok ısındığınız bir kitap. Çünkü dediğim gibi küçük bir kızın ağzından okuyoruz. Bu yüzden ısınmamak elde değil yani, minnak bir kız. Kim ısınmaz? Bu yüzden bu kitabı da, bu kitap hakkında başka bir şey demeyeceğim. Zombileri seviyorsanız kesinlikle şans vermeniz lazım. Konusunu okuyarak öğrenin. Çok çok hani okurken sizi kendine çeken bir kitap çünkü. Ve her şeyi o şekilde öğrendiğinizde daha da içine giriyorsunuz. Bu şekilde öğrenmenizi tercih ederim bu yüzden. Kitap aynı zamanda filmi de var. Bu gördüğünüz kitabın film e, kapağı. Esas içi de şöyle kitabın. Belki bu kapağı görmüşsünüzdür. Ama Dediğim gibi yani filmini bilmiyorum. Filmi güzel mi değil mi hiçbir fikrim yok. İzlemedim ama kitabını çok seviyorum ve kesinlikle öneririm. Şimdi geriye benim çok sevdiğim iki tane fantastik kitap kaldı. İkisini de birbirinden çok seviyorum ve ikisini de sonsuza kadar öneririm. O kadar çok seviyorum ki. Şimdi birinden başlıyorum. Bu da Dikenlerin Büyüsü. Bu kitabı e, seven de çok gördüm, sevmeyen de çok gördüm. Bu yüzden hani sizin sevip sevmi yani okuyanların sevip sevmeme oranı genellikle yüzde elli. Ama benim en sevdiğim kitaplardan biri ve kitabı o kadar çok sevdim ki zaten bir sürü de post-it de yapıştırmıştım. O hiç bitmesini istedim. O kadar beni içine çekti ki kendim gerçekten böyle evimde hissettiğim bir dünyada gözlerimi açtım kitabı okurken. Çok güzeldi. Kitabın geçtiği evren harika ötesi bir evren. Ee, işte sihirli kitapların olduğu ve bu kitapların konuştuğu, büyücülerin olduğu, e, ana karakterimizin de bir sihirli kütüphanede e, kütüphaneci çırağı olduğu bir kitap bu. Şöyle ki e, Elizabeth bir kütüphaneci çırağı ve kütüphaneciler hayatları boyunca büyücülerden nefret ederek geçiriyorlar. Çünkü bu sihirli kitaplar büyücülerin kitapları. Ve e, çoğu lanetli kitaplar, yani iyi kitaplar değiller ve zarar görürlerse canavarlara dönüşüyorlar. İnsanlar için kesinlikle çok riskli. Kütüphaneciler de bu kitapların canavara dönüşmesini engelliyor bir nevi. Görevleri bu yani. E, ana karakterimiz Elizabeth bu kitaplarla çok iyi anlaşıyor, kütüphanelerle çok iyi anlaşıyor. Çünkü çocukluğundan beri kütüphanede büyümüş belki de tek insan. Genellikle belirli yaşa geldiklerinde kütüphane çırağı olarak alınıyorlar ama Elizabeth bebekken bir kütüphanenin önüne bırakılmış ve bu yüzden de bir kütüphanede e, yetişmiş biri. Kütüp- kitapların içinde kendini evinde hissediyor ve kitap okumayı seven hepimiz, e, bu videoyu izleyen çoğumuzun kitap okumayı sevdiğini varsayıyorum. Bu kitabı okurken siz de evinizde hissedeceksiniz. Yani ben gerçekten kendimi böyle ikinci evimi bulmuş gibi hissettim kitap okurken. Bu yüzden hiç bitmesini istedim. Ve ne zaman düşünsem böyle eve özlemi çeker <laughs> gibi kitabın içindeki dünyayı özlüyorum. Gerçekten çok sevdim. Karakterleri çok sevdim. Elizabeth aşırı okuması eğlenceli bir kitaptı. Bu kitabı bu kadar çok sevmemin bir nedeni daha var. O da kitabın içindeki diğer karakterler. Yani Silas ve Nathaniel Thorne'du sanırım. Evet. Nathaniel Thorne ve Silas. Bu iki karakter o kadar güzel karakterler ki. Nathaniel Thorne bir kere zaten hikayeye girdiği gibi sizin kalbinizi çalacak bir erkek karakterimiz. Benim çaldı açıkçası direkt. Silas da onun e, evcil iblisi gibi bir şey. Yani iblisi onun için çalışıyor. Ve o kadar çok benim e, Black Butler diye bir anime var ya da Kara Karga diye bir manga var, belki duymuşsunuzdur. Orada Sebastian diye bir karakter var. Silas o karakterin neredeyse aynısı. Karak- yani karakter olarak, görünüş olarak değil de. Ve e, o mangada ve animedeki Sebastian karakteri benim en sevdiğim karakter. Doğal olarak bu Silas karakteri de benim en sevdiğim karakter oldu. Okurken onun olduğu sahnelerde böyle ekstradan bir heyecanlandım ki bir sürü sahnede vardı Silas.
Bayıldım. Çok bayıldım. Karakterlere ve evrene o kadar çok sevdim ki sonsuza kadar en sevdiğim kitaplardan biri olacak ve seri değil yani. Bu kadar güzel evren, bu kadar güzel karakterler keşke seri olsaydı dedim. Çok dedim bunu. Ke- keşke seri olsaymış. Çok üzül çok üzgünüm yani. Kitabın en kötü yanı seri olmaması. Eğer ilginizi çektiyse mutlaka öneririm ama benden başka insanların yorumlarınızı, yorumlarını okumanızı da öneririm çünkü sevmeyen çok fazla kişi gördüm. Sevmeyenlerin genellikle sevmeme nedeni de kitapta ekstradan bir aksiyon olmaması. Yani genel olarak daha yavaş ve sakin giden bir kitap. Çok büyük aksiyon dolu bir kitap değil ama dediğim gibi ben evreni ve karakterleri için okuduğum için çok severek okudum. Şimdi bu videoda göstereceğim son kitap da Martı Yayınları'nın son çıkan kitaplarından bir tanesi. Benim yine aşık olduğum bir kitap. O da Kız, Yılan ve Diken. E, kapağı çok güzel. Ve aynı zamanda normal kitaplara kıyasla daha büyük bir kitap. Şöyle gösterebilirim. Yani çok büyük bir fark yok ama çok azıcık daha büyük. Tasarım mükemmel. İçindeki hikaye de bir o kadar mükemmel. Yine bir sürü post-it yapıştırdım. Herkesin yine sevmediği bir kitap olmuş ama ben aşık oldum kitaba. Bu kitap da yine masal havası veren bir kitap. Yani eğer masalımsı anlatı, yani masal tarzı kitapları seviyorsanız bu kitaba bayılırsınız. Ee, daha önce okuduğum kitaplara yine hiç benzemeyen bir kitap. Çünkü ana karakterimiz Soraya bir prenses ama lanetlenmiş bir prenses ve dokunduğu herkes ya da her şey, hayvanlar da dahil, ölüyor. Bu yüzden de e, kimse herkesten uzakta kendi aleminde yaşayan bir karakter, bir kızımız. Bir gün e, kardeşi evlenmeye karar veriyor ve bunun sonucunda Soraya ilk defa saraydan dışarı çıkıyor gizlice. Ondan sonra olanları okuyoruz. Kitap hakkında daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Lanetli bir prensesin hikayesini okumak istiyorsanız bu kitabı yüzde yüz öneririm. Çok güzeldi. Bence çok güzeldi. Benim yine favori kitaplarımdan biri. Seri değil. Keşke birazcık daha uzun olsaymış dedim yine. <laughs> Bu seri olmayan fantastiklerin en büyük sıkıntısı da bu. Hep diyorum ki ya keşke bitmeseydi. Hani hemen bitiverdi. Bir kitap okudum bitti yani. Hiç güzel <laughs> değil. Onun dışında ben kitapla ilgili hiçbir sıkıntı görmedim ama yine sevmeyen dediğim gibi bir sürü kişi olmuş. Hiçbir şekilde sevmeme nedenlerini göremesem de var. Bu yüzden başka insanların yorumlarını da merak ederseniz bakmanızı öneririm. Bunun da konusu bu şekilde. Tek kitaplık bir seri zaten. Harika bir kitap. Canavar olan bir prenses, lanetli olan bir prenses. Kim okumak istemez bence. <laughs> Ve bu videoda göstereceğim kitaplar bu kadardı. Daha kısa tutmaya çalıştım çünkü bazen bu videolarım çok uzun oluyor ve o zaman da sıkıcılaşabiliyor. Daha kısa, öz ve güzel olmasını istedim. Eğer sizin de bana önerebileceğiniz tek kitaplık fantastik ve bilim kurgu kitapları varsa mutlaka yorumlara yazın. Merak ediyorum yani düşüncelerinizi ve sevdiğiniz kitapları. Belki hem de bana öneri olur yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.